Evet, şu an Selim Et sahibi Ömer Çaykışla'yleyiz. Ömer Bey, köfteleriniz Sakarya'da dillere destan. Tavuk köftesi ve kasap köfteniz. Bu uygunluğun, bu lezzetin sebebi nedir? Bir de sizden dinleyelim.
Sakarya'yı seviyoruz. Müşterilerimizi seviyoruz. Onlara bir ikramda bulunmak istiyoruz. Hem Ramazan boyunca hem de bayram için. Şeker tadında köfte ikram etmek istiyoruz. 399 liraya kasap köftemiz. Bunlar. 399 lira sucuğumuz. Bu da tavuk köftemiz. Bu çiğsi, bu da pişmişi. Bu lezzeti, bu kaliteye herkesi Selim Et'e bekliyoruz.
Peki biz bir tadalım o zaman Ada 54 ailesi olarak. Evet, muhteşem bir lezzet. Tavuk köftesi. Sizi bu lezzete bekliyoruz. Adres Dilmen Mahallesi, Yaplaş Halı Saha Karşısı, Erenler, Sakarya.
Selim Et. Dünyada et yemeyen kalmaz.